난 맘이 밝은 별빛 하늘에 어제의 꿈을 보여. 그래 그렇게 밝은 달빛 언덕에 소망을 비춰주네. 난 맘이 맑은 여린 꽃잎에 따뜻한 마음을 너 그렇게 고운 작은 손으로 희망을 담아주네. 나의 길 외로워도 힘들어도 좋아. 소중한 사람과 함께라면 이뤄낼 수 있어.
Soğutucu. Kimse yok mu? Biz içeride kaldık. Lütfen açar mısınız? Lütfen. Lütfen açın. Lütfen. İçeride kaldık. Kimse yok mu?
Merak etme, o kadar zor bir iş değil, tamam mı? Evet, o kadar da zor değil galiba.
Oyun sırasında rütbeleri unutun ve adil bir şekilde mücadele edin. Oyunu hafife almamalı ya da diğerlerini küçümsememelisiniz. Adil bir mücadeleden sonra oyunu kazananlar ödüllendirilecektir. Fakat bu kuralı çiğneyenler cezalandırılacaktır.
Evet, saygıdeğer kral. Saygıdeğer kralın sözlerini duydunuz. Rütbeyi unutun ve elinizden gelenin en iyisini yapın çocuklar. Hey! Hey! Hmm. Dikkat etsen iyi olur. Kimin en iyi olduğunu göstereceğim sana.
Oyuncular görevlerine bakılmadan iki takıma ayrılacak.
Ne?
Sarılar saygıdeğer kralın takımı, mavilerse muhafız alayı liderinin takımıdır.
Bu berbat. Kwan Yun'la aynı takımdayım.
Onları daha küçük yapman gerekiyor. Nohuttan biraz daha büyük olacak şekilde yapman gerekli.
Bu çok kötü.
Birer birer yaparsak bunları zamanında bitiremeyeceğiz. Avcuna iki tane koy ve üzerlerine bastırmadan diğer elinle ovala.
Ah, İnciye benziyor.
Hava bugün neden bu kadar sıcak? Ayrıca bu kızlar soğutucunun içinde ne yapıyorlar öyle? Bir türlü anlamıyorum. Beni bu sıcakta öyle bıraktılar.
Görüyor musunuz? Aslında soğutucuya gitmeliydik.
Hmm. Lütfen. Biri kapıyı açsın. Biz içeride kaldık. Lütfen. Lütfen.
Bu işe yaramayacak.
Bekle. Birazdan birileri gelir. Herkes buraya geldiğimizi biliyor. Birilerini göndereceklerdir, merak etme.
Gittiğimizi fark edemeyecek kadar meşgul olabilirler ama.
Bu mümkün değil. Sadece bekle.
Dursana. Şunu yemeyi bırakır mısın lütfen?
Aa, yapma lütfen. Gerçekten yemiyorum ki.
Aa, sana dur dedim.
Tamam, yemiyorum.
Hı hı? Ha? Ay, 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 yemek yanıyor. Ay, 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 olamaz. Ne yaptım ben? Of.
Bu kadar cimri olduğun için seni hiç sevmiyorum.
Hmm.
Janggeum ve Yeonseng çok geciktiler.
C- Canko. Eğer o hava deliğini tekrar kapatırsak belki burası ısınır, değil mi?
Sonra da buz erir, öyle değil mi?
Buzdan bize ne? Burada donarak öleceğiz Canko.
Sangunghan'ın ne söylediğini hatırlıyor musun? Yılın en sıcak dönemi sırasında buz insanların hayatlarını kurtarmak amacıyla kullanılırmış. Öyle söylemişti. Aa! Hadi biraz daha bekleyelim. Eminim bir şeyler olacak.
Peki ya sen?
Isınmak için sürekli hareket edeceğiz, tamam mı? Yeonseng, uyuma lütfen.
Ah,
Hadi konuşalım.
tamam.
Uyuyamazsın Yeonseng.
Çok uykum var Canko.
Hayır, uyumamalısın. Hadi konuşalım. Lütfen. Konuş benimle lütfen.
Ah,
Ah, ah. Bu oyuncağı biliyorsun değil mi?
evet, çok şirin.
Biliyorum. Bunu bana annem yaptı.
Annen mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Annem gerçekten harika bir aşçıydı. Mutfağın dışında da elleri çok becerikliydi. Ama bir gün dışarı çıktı ve asla... Ah, ah, Yeonseng, uyan lütfen. Biz içeride kaldık. Lütfen kapıyı açın. Kimse yok mu? Lütfen kapıyı açın.
Daha hızlı hadi! Daha hızlı! Hadi!
Aa, hayır Lord Surayang, siz aynı takımdasınız. Mesele nedir? Ha?
<laughs> Bu oyunu bugün bitireceğim.
Lordum ne yapıyorsunuz?
Sakin ol Dongi. Hadi bakalım. Çok kötü.
Hman Jung'a teşekkür edin. Neredeyse bir intihar golü atıyordunuz efendim.
Umurumda bile değil.
<laughs> Berabere kaldık. Tebrik ederim. Her neyse, bir süredir oynuyoruz. Neden paydos etmiyoruz?
Saygıdeğer kral, sizin için içecek hazırlıyorlar. Eğer isterseniz gidebiliriz.
Aa, sahi mi?
<laughs> Hadi gidelim.
Hayır, çok sinirliyim ben.
Ee, içeceği Janggeum hazırlamış. Hala gitmek istemiyor musun?
Ee, öyle mi? Janggeum'un hazırladığı içecek mi? Hey, sen neden gelmiyorsun?
Janggeum ve Yeonseng çok geciktiler.
Oh, biliyorum. Gidip onlara bir bakayım.
Nasıl olur da hala hazır olmazsınız?
Bu, bu, bunun sebebi Janggeum ve Yeonseng'i gönderdim. Neden hala dönmediler?
Suç oyununun zamanı değil. Herkes dönmek üzere.
Beni mi çağırdınız efendim?
Bir problemimiz var. Polo oyunu bitmek üzere ve içeceği hala hazırlamadık.
Ee, Janggeum geri döndüğü zaman hazırlayacağız.
Artık buzlu içecek yapacak zamanımız yok. Gidin ve su getirmeleri için genç yamakları alın hemen. Çabuk emrediyorum.
Ee, su, su, su mu?
Çabuk olun dedim. Sen de git ve etraftaki bütün meyveleri toplayıp onları küçük parçalar halinde doğra.
Efendim, Janggeum'a bir şeyler olmasından endişeleniyorum.
Şu anda Janggeum için endişelenecek zamanımız yok. Acele et ve dediklerimi yap.
Peki efendim.
Şimdi onları götürün.
Peki efendim.
Peki, Peki efendim.
Bu da kim?
Lord Hwang, sanırım saray muhafızı.
Saray muhafızı mı? Süvari birliği mi demek istiyorsun?
Hı hı.
Hmm. Lord Wan Yun.
Seon Nongje'de Yeonsang'i kurtaran kişi.
Ne? Yeonsang mi? Hey, benimle yer değiştir.
Ne?
Bu Janggeum'un. Çok teşekkür ederim. Janggeum harika yapmış. Gerçekten çok güzel olmuş. Hmm.
Ee, şey, e, Sanggung Choi hazırladı onu.
Aa, öyle mi? Ama ben bunu Janggeum'un yaptığını duymuştum.
Janggeum soğutucuya gitti ve ortadan kayboldu.
Ne? Saygıdeğer kralım.
Ah, konu nedir?
Mutfaktaki birkaç genç yamak ortadan kaybolmuş efendim. Gidip neler olduğuna bir bakmam gerekiyor.
Sahi mi?
Janggeum Seo mu?
Aferin. Krizi engelledik. Janggeum'a ne oldu?
E, Yengro ve Envy'yi soğutucuya gönderdim.
Neler oluyor öyle? Siz de gidip ona bakın.
Ben de gideceğim.
Buna hiç gerek yok.
Bence gitmeliyim.
Buraya gel.
Hayır. Kalk.
Aa.
Bu iyi değil. Hadi çabuk.
Şuna bak. Janggeum her zaman başını derde sokuyor.
Ah, biliyorum.
Her neyse. Bana Lord Huanyun'dan bahset.
Onun hakkında çok fazla şey bilmiyorum. Senin sevgili Lord Surajang'a ne oldu?
Neden Lord Surajan konusunu açıyorsun? O daha acemi ve ben de biraz meraklıydım.
<clears throat> Mutfaktan herhangi biri geldi mi acaba?
E, e, hayır, kimseyi gördün mü?
Hayır.
<laughs> Hiç kimseyi görmedik.
Hmm. Görüyor musun? Janggeum'dan başka ne beklenebilir ki zaten?
O zaman nereye gitti?
Kim bilir? Ne?
Ne?
Lord Surajank'a hiçbir şey söyleme.
Önemseyeceğini sanmıyorum.
Ee, ah, sence neden bu kadar yorulduk?
Bilmiyorum. Umarım bu arada kimse gelmemiştir.
Hmm, eğer birileri geldiyse biz ölüyüz.
Ne demek istiyorsun? Janggeum'un eline bu kadar önemli bir görev verildi ve ortadan kayboldu, öyle mi?
Bilmiyorum.
Bir fikrin var mı peki?
Hmm. Hayır, soğutucuya gideceğini söylemişti. Janggeum! Yuansek!
Ha, bu Lord Hwan Yun.
Ee, Peki nereye gidiyor dersin Dongi? Şu anda bizim sıkıntımız o değil. Ha? Yeon Groyun!
Lord Surajan.
Janggeum nerede söyle. Janggeum'un kaybolduğunu duydum. Onu buldunuz mu?
Şu anda onu arıyorum.
Peki sence nereye gitti o?
Bilmiyorum. Soğutucuya gideceğini söylemişti ama orada değil.
Soğutucu mu?
Orada değil. Ben bunu sordum, merak etmeyin.
O zaman nereye gitti? Yoksa yine ona bir oyun mu oynadın sen?
Ha? Lordum, bunu bana nasıl söyleyebilirsiniz?
Ah, ona ne oldu acaba? Hey, soğutucu mu demişti? Soğutucu mu? <laughs> Donarak ölmek mi?
Lordum beni bekleyin, beni bekleyin.
<laughs> Yeonseng uyan lütfen. Kapıyı açın. Burada birileri ölüyor. Orada kimse yok mu? Ah, ah, ah. Yeonseng, Yeonseng.
Janggeum Seo. Bilinci hala yerinde.
Janggeum Seo, Janggeum Seo, uyan.
Lordum, Yeon, Yeonseng.
Onları saray kliniğine götürmemiz gerekiyor.
Dur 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 dur. Jeongomin, neden Janggeum'u kucağına alıyorsun?
Fazla zamanımız yok.
Hı? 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 <laughs> İşte buradasınız.
Soğutucuda mahsur kaldıkları süreyi göz önünde tutarsak neyse ki ikisi de çok fazla zarar görmemiş. İstirahat ve biraz ilaçla birkaç gün içinde iyileşirler.
Soğutucuda nöbet tutmak yerine uyudunuz. Janggeum neredeyse sizin yüzünüzden ölüyordu. Janggeum neredeyse sizin yüzünüzden ölüyordu.
Cezalandırılmaları gerekiyor.
Ha, siz neden soğutucunun içinde birkaç saat geçirmiyorsunuz?
Lordum affedin bizi lütfen, lütfen. Canımızı bağışlayın lordum. Lordum affedin, affedin.
Kendini daha iyi hissediyor musun? Hayır, evet. Kalkma.
Siz buz için heyecanlanırken bunun olacağını biliyordum. Her zaman aşırıya kaçmak zorunda değilsiniz. Her neyse, o iyi mi peki?
Neden? Artık ona eziyet edemeyeceğin için mi üzülüyorsun?
Ne? Aa, tabii ki en sevdiğim kişi o değil ama yine de hasta olduğu için kendimi kötü hissediyorum. Size bunu getirdim.
Aa, ne oldu sana? Senin bu kadar iyi olduğunu hiç bilmiyordum. Doğrusu çok değişmişsin.
Hı.
Aa tamam. Gomyong bunu sana vermemi söylemişti. Bunu o yapmış bak.
Gomyong mu?
Ah. Hastalar için yulaf lapası çok iyidir. Hmm. Hmm. Çok güzel ama bunu sindirmek senin için zor olur. Hmm. Hmm.
Ne? O senin değil. Ver onu bana.
Aa. Ay sen bunun içine ne koydun söyle. Aa. Aa.
Lord Hwanyu'nun Yeonserk'le samimiyetine çok imrendim. O yüzden sadece bir damla Hint yağı koydum. Hepsi bu.
Olamaz, bu bir müsil.
Bu bir müsil.
Evet, bunu biliyorum.
Aa, olamaz, ne olacak şimdi?
Ben tamamıyla hazırım.
Güzel. Her şeyin planlandığı gibi gittiğinden emin ol.
Ben tamamıyla hazırım.
Güzel. Her şeyin planlandığı gibi gittiğinden emin ol.
나는 잘 모르겠어. 하지만 느낄 수 있어. 내 가슴이.
달리고 싶은 걸. 에헤라디야디야 에헤라디야 두 손을 활짝 펴 내 안에 희망을 잡아보자. 에헤라디야디야 에헤라디야 가슴을 활짝 펴 내 안에 용기를 가득 채우자.